Saygı duymadan saygı alamazsın, satamazsın, bunu yapamazsın. Saygı güçtür, bu nasıl bir türdür, bunu anladın mı? Saygı gösterdin mi, kendine geldin mi? Bu gücü bildin mi, beni dinledin mi? Saygı, saygı, saygı. Diğer büyük rapçilere saygı göstermelisin, yoksa ceza alırsın. Bunu anladın mı? Rap deyince hemen gelir akla ceza. Saygı, saygı, saygı. Yargı, yargı, yargı. Sargı, sargı, sargı. Ben daha yeni başladım bu işe, anladın mı beni gişe bu piyasa yerli bak. Bu piyasada yeniyim biriyim, bunu bileyim. Kısa kısa sözler, anlamlı sözler hep böyleler deyip deyip durma, yapma bunu sakın yapma. Saygı, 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 saygını bozma, yapma sakın yapma dostum. Saygı güç demektin, oldu buldu onu şunu bunu buldu durdu bildi düşündü. Bunu başaracağını biliyordum, inanıyordum, güveniyordum, buldum. Hadi biraz şarkı yapalım, hadi bakalım aklını alalım, verelim bir ders. Bu çok sert, bu çocuk çok sert dert. Perdenin arkasında neler olduğunu asla bilemezsin, bilemezsin. Saygı, saygı, saygı. Saygı, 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 saygı. Diğer büyük rapçilere saygı göstermelisin, yoksa ceza alırsın. Bunu anladın mı? Rap deyince hemen gelir akla ceza. Saygı, saygı, saygı. Yargı, yargı, yargı. Sargı, sargı, sargı. Ben daha yeni başladım bu işe, anladın mı beni gişe bu piyasa yerli bak. Bu piyasada yeniyim biriyim, bunu bileyim. Kısa kısa sözler, anlamlı sözler hep böyleler deyip deyip durma, yapma bunu sakın yapma. Saygı, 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 saygını bozma, yapma sakın yapma dostum. Saygı güç demektir, oldu buldu onu şunu bunu buldu durdu bildi düşündü bunu başaracağını biliyordum, inanıyordum, güveniyordum. Böyle öldü biraz şarkı yapalım, hadi bakalım aklını alalım, verelim bir ders. Bu çok sert, bu çocuk çok sert dert. Perdenin arkasında neler olduğunu asla bilemezsin, bilemezsin. Saygı, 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 saygı. Saygı, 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 Diğer büyük rapçilere saygı göstermelisin, yoksa ceza alırsın. Bunu anladın mı? Rap deyince hemen gelir akla ceza. Saygı, saygı, saygı. Yargı, yargı, yargı. Sargı, sargı, sargı. Yargı, yargı. Sargı, sargı, sargı.